Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Motomax'tan aldığım Alpinestars Stella T-SPS V2 modelini inceleyeceğiz. Ürün 600D kumaştan yapılma, dirsek ve omuzlarında seviye 2 korumalar mevcut. Sırt ve göğüs bölgesinde koruma için cepler yapılmış. Kollarda kavisli yapı mevcut. Belde ve bileklerde yine ayarlanabilir cırtlar var. Sürücünün yağışlı havalarda motosiklet sürebilmesi için su geçirmeyen termal astarı mevcut. Bu montu aldığımdan beri 3 kez uzun yola çıktım. Bu uzun yollarımda ikisi çok soğuk ve yağışlı havalardı. Biri ise Antalya'nın aşırı sıcaklarıydı. Aşırı sıcaklarda termali çıkarıp havalandırma kanallarını açtığım zaman mükemmel bir sürüş konforu yakaladım. Fosforlu renkleri ve tabii ki pembe olması beni benden aldı. Benim gibi 4 mevsim motosiklet kullanmak istiyorsanız bu mont sizin için ideal bir seçim olabilir. Ürünün detaylarını görmek ve daha fazla çeşide ulaşmak için Motomax mağazasını ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi sürüşler.